Cenab-ı Hak sağlıkla, afiyetle, huzurla, barış içerisinde.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un kızı Saliha Gülru Şentop, iki milyon altı yüz yedi bin dokuz yüz üç adayın girdiği Yükseköğretim Kurumları Sınavı eşit ağırlıkta Türkiye otuz ikincisi oldu. iki bin on üç yılında AK Parti İstanbul Milletvekili olan Mustafa Şentop'un, FETÖ'ye ait olduğu için kapatılan Anafen dershanelerinde okuyan oğlu Mehmet Selahaddin Şentop, seviye belirleme sınavında Türkiye genelinde ilk yüze girmişti. Mehmet Selahaddin Şentop'un bu tarifsiz başarısı üzerine, yine FETÖ'ye ait olduğu için kapatılan Samanyolu T V'nin yayınına oğlu Mehmet Selahaddin Şentop'la birlikte çıkan Mustafa Şentop, oğlunun başarısını Allah'ın bir lütfu olarak yorumlamış ve Selahaddin'in ablasının da Türkiye üçüncüsü olduğunu söylemişti.
Şampiyonlarla beraberiz. Şampiyonlar bu yıl gelenek yine bozulmadı ve Anafen okullarından çıktı şampiyonlar ve onlarla konuşacağız. Şimdi isterseniz öğrencileri sizlere tanıtayım. E, yüz soruda yüz cevap veren, doğru cevap veren e, Selahattin Şentop, Enes Aydoğduoğlu ve e, yüz soruda sadece bir yanlışları çıkan e, Rauf Gülsoy ve Zeynep Zilal Güneş'le beraberiz ve aynı zamanda aileleriyle beraberiz. Ve onların heyecanlarını alacağız, mutluluklarını kendi ağızlarından kendi, onlara soracağız ve onlardan dinleyeceğiz. Öncelikle Selahattin senden başlayalım. Neler söyleyeceksin bu mutlu gününde?
Yani sonuçtan memnunum. Hamdolsun. Emeğimizin karşılığını aldık.
Evet, e, sonuçlar açıklandıktan sonra bekliyor muydun yoksa?
E, bekliyordum zaten. Uzun zaman çalıştık bunun için. Aynı zamanda ben olimpiyatçıyım, matematik olimpiyatçısıyım.
Hı hı.
E, yani S B S'ye e, hem de ona çalışıyorum olimpiyata. Öncelerden e, S B S'ye e, bu kadar fazla hazırlandık ama böyle bir sonuç beklemiyordum. Sonra
Senin heyecanın biraz yatışsın. Sana yine sorularım gelecek. Evet, Selahattin Şentop AK Parti Genel Başkan Yardımcısı, aynı zamanda İstanbul Milletvekili Profesör Doktor Mustafa Şentop'un e, oğlu. Mustafa Bey, bu mutlu günde siz neler söyleyeceksiniz?
Ben de çok memnunum. Allah'a şükrediyoruz. Tabii e, Allah'ın bir lütfu, böyle çocuklar üzerinden olduğunda daha zarif bir lütuf oluyor. E, tabii Selahattin dördüncü sınıftan itibaren Sabahattin Zaim'de yoğun olarak çalışıyordu. Özellikle olimpiyatçı olarak çalışıyordu. S B S'de işte son zamanlarda biraz ağırlık verdi. Sınavdan çıktığında, sonuçlara baktığında zaten bu tabloyu görmüştü. Memnunuz.
Çok büyük mutluluk.
Allah'a şükürler olsun. Evet.
Evet.
Ee, ablası da daha önce Türkiye üçüncüsü olmuştu. Ya burada, e, bu, bu okuldan mezun.
Yani e, şampiyonların yetiştiği bir aile.
Evet. İnşallah.
Evet, tekrardan hayırlı olsun diyelim.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un FETÖ dershanelerinden Anafen'de okuyan oğlu yüz tam doğru ile Türkiye birincisi, kızı da Türkiye üçüncüsü olmuş. Maşallah çok zeki çocuklar.